Bir gece, Doruk Alp odasına çekildiğinde tavanında parlayan yıldızlar ve gezegenler göz kamaştırıyordu. Annesinin ona hediye ettiği yeni cırt cırtlı masal kitabını eline aldı ve yatağına uzandı. Kitapta, uzayla ilgili pek çok heyecan verici bilgi vardı. Sayfaları çevirmeye başladı. Renkli gezegenler, parlak yıldızlar ve hatta bir roket vardı. Doruk Alp, roket şeklindeki cırt cırt maketini yerinden çıkardığında, birdenbire etrafında bir değişiklik hissetti. Oda karanlık bir uzaya dönüştü. Yıldızlar gerçekmiş gibi parlamaya başladı ve etrafında dönen gezegenler ortaya çıktı. Doruk Alp, kendini bir anda astronot kıyafetleri içinde buldu. Bir rüyadaydı sanki ama her şey çok gerçekçiydi. Doruk Alp'in ilk durağı, dünyamızın gökyüzündeki sadık dostu olan Ay'ydı. Ay'a doğru süzülerek yaklaştı. Ay'ın yüzeyi kraterlerle doluydu. Bu kraterler, Ay'a çarpan meteorların izleriydi. Ay'da hiç rüzgar yoktu. Bu yüzden izler milyonlarca yıl boyunca aynı kalıyordu. Doruk Alp, Ay'ın tozlu yüzeyinde yürürken hafif hissetti. Çünkü Ay'da yerçekimi dünyaya göre çok daha azdı. Bu yüzden, dünyada yapamayacağı kadar yüksek zıplamalar yapabiliyordu. Ay, geceleri parlak bir şekilde ışıldıyordu. Çünkü güneşin ışığı ayın yüzeyine vuruyordu ve dünyaya geri yansıyordu. Ayda biraz zaman geçirdikten sonra Doruk Alp, Satürn'e gitmeye karar verdi. Satürn, gökyüzünde halkalarıyla hemen tanınabilen bir gezegendi. Doruk Alp, Satürn'e yaklaştığında, bu muhteşem halkaların aslında buz, kaya parçaları ve tozdan oluştuğunu keşfetti. Satürn, devasa büyüklükteydi. O kadar büyüktü ki, içine tam yedi yüz altmış dört tane dünya sığabilirdi. Satürn'de güneş ışığı biraz daha zayıf görünüyordu. Çünkü Satürn, güneşten çok uzaktaydı. Doruk Alp, Satürn'ün halkaları arasında süzülürken, bir gezegenin bu kadar güzel ve büyüleyici olabileceğini düşünmeden edemedi. Halkaların arasında gezinen minik buz parçacıkları, ışığı kırarak etrafa muhteşem bir ışık gösterisi sunuyordu. Doruk Alp, bu gösteriyi izlerken hem büyülenmiş hem de huzurlu hissetti. Bir süre sonra, Doruk Alp'in roket saati geri dönme zamanı geldiğini gösterdi. Dönüş yolunda, uzayın sessizliğinde yıldızların parıltısını izledi. O kadar çok şey öğrenmişti ki, dünyaya döndüğünde, yatağında uyuyakalmıştı. Uyandığında, tavanında parlayan yıldızlara ve gezegenlere baktı. Acaba her şey sadece bir rüya mıydı? Yoksa gerçekten uzayda bir macera mı yaşamıştı?
Doruk Alp, bu sorunun cevabını bilmedi. Ama bu macerayı asla unutamayacağını biliyordu. O gece, yıldızlar arasında gezinen bir astronot olmuştu. Belki bir gün, gerçekten uzaya gitme fırsatı bulur ve yeniden Ay'ı ve Satürn'ü ziyaret ederdi. Daha fazla masal için abone ol butonuna basmayı unutmayın.